Kaç? üç yüz kırk üç. Şey. Aşağıdan da kendi tarafından geçiyor. Gelen su acaba şeyden gelen kaya sulardan mı?
Bugün burada Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesinde dünyalarca ünlü Horma Kanyonu, Valla Kanyonu, Ulgarini gibi birçok turistik ilgi alanı bulunmakta. Biz de özellikle dalış sporu bakımından Horma Kanyonu'nun bitiş noktası olan Ilıca Şelalesi'nin taban çeşitliliğini incelemek istedik. Su ısısını, derinliğini ve doğa sporcuları için güvenli olup olmadığını bugün bir ölçümle denetledik. Gayet keyifli bir dalış oldu. Ortalama altı metre dip derinliği olan şelale altında oldukça inanılmaz doğal görüntüler var. Özellikle şelalenin suyunun döküldüğü kısım gerçekten görülmeye değer. Bizler Kültürel Miras Derneği olarak özellikle belirtmek istiyorum. İçinde bulunduğumuz Kastamonu coğrafyasının oldukça zengin barındırdığı kültürel çeşitliliğin yanı sıra dünyaca eşsiz doğal güzellikleri de içerisinde barındırdığı için hepsini incelemek, araştırmak ve envanter altına almak istiyoruz. Bu bağlamda Pınarbaşı Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, gerek kültürel, gerek doğal güzelliklerin e, incelenmesinde, keşfedilmesinde, araştırılmasında bize e, desteklerinden ötürü.